Hep beraber bu probleme bir çözüm yolu bulabiliriz.
Teknik eğitim fakültelerinin teknoloji fakültesine dönüşmesi var. Okuyanlar ve mezunlar için bir ünvan düzenlemesi. En çok soru bu. Biz şimdi ne olacağız diyorlar. Mühendis olmak istiyoruz diyorlar. Bizim bir ünvanımız yok. Siz de söylediniz, onlar bir ara e, şekilde çalışacaklar ve bir mühendis olacaklar diye. Şimdi mezunlar için de bir ünvan söz konusu mu? Nasıl olacak bu durum?
Bizim ilk başta düşündüğümüz düzenleme şöyleydi. İşte onların takip ettikleri müfredatla bu yeni teknoloji fakültelerinin takip edecekleri müfredatı karşılaştıralım. Arada bir fark çıkacaktır. O farkı kapattıkları takdirde, yani ilave ders alarak onlar da uygulamalı mühendis diplomasına sahip olabilirler diye düşünüyoruz. İşte Amerika'dan gelecek arkadaşlarımızın görüşlerine bağlı olarak müfredatlarını bir belirleyelim. Ondan sonra bu türden problemlerle uğraşacağız. Yani kolay bir iş değil. Birazcık beklesinler. Çünkü biz onları yıllardır özledikleri, onların, yani bu arkadaşlarımızın bir titreleri bile yok. Onlara ne dendiği, yani tekniker mi, teknisyen mi, ne denecek, ara eleman mı, o bile belli değilken biz onlara çok güzel bir şey sunuyoruz. Ama bizi de çok bu bakımdan yormasınlar. Biz bu problemlerden haberdarız. Biz biliyoruz ki yani biz bekleyen pek çok da mezun olan öğrencimiz var. Onları da bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Ben mesela en çok rahatsız olduğum bir şey, e-mailim doluyor mesela bu arkadaşların sonra. Biz bunu biliyoruz yani. Bana e-mail yollamalarına gerek yok. Biz onun haberinde, daha sistemi yaratırken haberindeydik. Yani farkındaydık böyle bir pro- problemin. Hani yeni bir sistem yaratıyoruz, eski mezunlara ne olur diye ister istemez düşünüyorsunuz. Onu atlamanız mümkün değil bir defa. Onun için merak etmesinler, yani o konu üzerine çalışıyoruz. Ama önce bu yeni fakültelerin müfredatının bilinmesi lazım ki aradaki fark ortaya çıksın. O farkı artık nasıl kapatabilirimiz'i sonradan düşünelim.
Tamamlama eğitimi gibi bir şeyden bahsediyorsunuz.
Tamamlama eğitimi gibi bir şey çok farklı şekillerde tamamlatabiliriz.
Belki de tamamlama eğitimine gerek bile kalmayabilir değil mi?
Biraz beklesinler.
Müfredatla karşılaştırıldığında kalır.
Bence kalacaktır çünkü başka türden bir müfredat olacak. Birazcık da farklı olacağını düşünüyorum. O farkı kapatmaları lazım. Kapattıkları takdirde bunlar da o unvanı alabilirler gibi geliyor.
Belki birkaç sene bekleyebilirler ama değil mi? Bu biraz dediğiniz.
Tabii tabii hemen bunlar şey olacak. Çok da acele etmesinler. Onun için çok acele etmesinler diyor ama yani biz problemin farkındayız ve biliyoruz.
Şunu size söyleyeyim. Mesela sizinle yayına geleceğinizi bildikleri için atılan maillerde sizin problemin farkında olduğunuzu ve hakikaten iyi niyetle çözüm ürettiğinizi biliyorlar gerçekten. Çünkü atılan bütün mailler başkanımıza teşekkür ediyoruz, hakikaten bu konularla ilgileniyor şeklinde başlıyor. O bakımdan belki de biraz bu konuların çözümü noktasında şanslısınız. Çok da fazla böyle anlamsız baskılarla karşı karşıya kalmayacaksınız. Meslek lisesi mezunları için